Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Devlet Konservatuvarı Opera Ana Sanat Dalı son sınıf öğrencisi Mert Motör, 25, İzmir Urla'da dinlenmek için yaslandığı elektrik direğinden akıma kapılarak yaşamını yitirdi. Mert Motör, 25, İzmir Urla'da dinlenmek için yaslandığı elektrik direğinden akıma kapılarak öldü. Olay, İzmir'in Urla ilçesi Bademler Mahallesi'ndeki bir site bahçesinde meydana geldi. Arkadaşlarıyla voleybol oynayan Mert Motör, 25, dinlenmek için elektrik direğine yaslandı. Bu sırada genç birden akıma kapıldı.
Hemen
Daha sonra durum 112 acil servis ekipleri bildirdi.
olay yerine
Gelen ekipler, genci yaptığı ilk müdahalenin ardından Seferihisar Necat Hepkin Hastanesi'ne kaldırdı. Devlet Konservatuvarı Opera Ana Sanat Dalı son sınıf öğrencisi olduğu öğrenilen Motör, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Gencin ölümü herkesi derinden üzdü. Motör'ün ölümüne ilişkin soruşturma başlatıldı.
Biz de buradan
Hayatını kaybeden gence Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.